Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere samuray vurma taktiğini göstereceğim. Ee, biraz istek bir vesaire vardı. Hemen öncelikle ee, işte samuray kamplarını e, doksan yapın. Ben iki tane yaptım. Doğru olan şu yani şimdilik. Şunları e, artırsam doksan yapsam belki daha iyi şeyler çıkar ama üşeniyorum yani ona da. <coughs> İstihbaratımızı atalım önce bir. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi ee, gerekli olan iki şey var. Menzil asker, bir de avlu gücü yüksek komutan. Yani kırk beşten yüksek olsa işinize daha çok yarar. Çünkü hem aletten tasarruf etmek için iki yerden gireceğiz. O şekilde ee, bak karşınıza böyle bir samuray geldi. Bunu vuracaksınız. Şimdi bakın kanatta iki tane çivi atıcı var. Siz yakın bir şey yapamaz deyip girerseniz elinize verir. Çünkü bunun bakın yakın dövüşlerine artı otuz üç, artı, artı otuz üç toplarsan kaç eder? Artı altmış altı. Bunun yüzde ellisi artacak. Ki menzil de var üstünde orada. Yani bayağı bir e, kestirirsiniz. Özellikle bazen üç tane çivi atıcı olduğu falan oluyor. Hiç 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 şeye gerek yok. Bu şekilde bir tane olan yerde tabi olmayan şeyler de çıkıyor bazen, çok iyi oluyor. Hiçbir şey yok böyle kanat ve cephede. Ee, düz gidiyorsunuz. yirmi kayıpla falan çıkıyorsunuz. Şimdi bunu vuracağız. Seri bir şekilde. <clears throat> Şimdi komutana bir bakalım. Bakın, e, elli artı on yedi var. E, elli dört yirmi iki var. kırk dört yirmi iki var. Bir de şu neymiş? elli artı yirmi var. Şurada pek bir şey yok. Zaten dört komutanla gideceğiz. Şimdi önce askerleri bir dizelim. Şu şekilde dizdik. yirmi dört. Bunu şuna koyun. Biraz bol koyun. Yani bol derken her komutanın özelliği farklı olduğu için bazen değişik görürsünüz şeylerini. O da sıkıntı yaratır belki. Şimdi ayarladınız nereden gidecekseniz. İki dalgama, üç dalga siz bilirsiniz yine ama kayıp versiniz bu şekilde bir şeyse. Aletten tasarruf ediyoruz yani bu şekilde. Ön ayarı güncelle diyoruz bu şekilde. Koyacaksanız bir de şuraya iki üç tane şey koyun. Gönderin. Hop. Peşi sıra direkt. Yine aynısı. İki tane daha koyalım bari.
Hop. Ama şu arkadaşlar, e, zamana dikkat edin. Hani süre geçte bunları sıfırlayacağımız için biri girince şöyle on saniye falan kala eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor ya da unutuyorsunuz vesaire. Şimdi asker yok fazla. Hani oyun uzun zamandır oynamıyordum. O yüzden öyle sıkıntılı. İşte şu şekilde buna koymaya gerek yok. Çünkü zaman eşitleyeceğiz galiba. Aynen bak, zaman eşitlendi gibi biraz şey. Ee, bu sırada ne yapalım? Karakola bakalım. Etrafı dolaşalım biraz. Kastı bayağı bir. Normal tabi. Ölü bir bilgisayar. Şimdi bin iki yüz yirmi üç kasmışız. on sekiz saati var. Sırf video çekmek için, e, uğraştım bu kadar. Oyundan epey bir soğudum. Oynayasım vesaire yok. Evet, dokuz buçuk K şey varmış. Bir saniye. Şuraya bakalım. bir, iki, bir dakika. Kendine gelirse tabii. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane <clears throat> iç huzuru koyacağız bir galiba. Koysam mı? Koyup şey mi yapsam yoksa savunma için, e, şey mi alsam ya da asker mi alsam? Yabancıya falan hazırlık. Ya yok, basarız onları. Gerek de yok şimdi, böyle kalsın. Olmadı bir komutan dizerim ileride yine. Ekipmanları göstereyim ufaktan. Bu komutan. Bakın işte şu şekilde. Bu setim tamam. Şey, e, karga seti. Hani çok iyi bir şey değil ama idare ediyor yine de. Hani duvar koruması, yakın menzil, yolculuk hızı olarak. Hani hendek ve geç tespit yok. Az yani. Şu daha tamamlanmadı. Bu da full yol, e, hız var bunda. Hız için yaptım birazcık. Bu da samuray seti. Bu da iyi aslında. Hani buradaki şeye bakmayın. Ee, bunları işte şu altta iki, üç, dört, beş yazıyor ya. Onlar, e, gücünü arttırıyor biraz. Ya şey oluyor işte, nasıl desem. Artı on vesaire veriyor.
Ee, o şekilde arttırıyorsunuz bayağı bir. Ye-, yetmiş altı, yetmiş altı yeter yani. Ne diyeceğimi unuttum az önce ya. Düşman duvarı var bunda. Biraz da hız var. yüzde elli. E, geç tespit bunda da yok dediğim gibi. Avluya yirmi veriyor seti tamamlayınca. Tabi bu düşman kale karşı samurayda vesaire işe yaramıyor galiba. Aynen öyleymiş. Bir de avluyu kendiniz basarsınız zaten, koyarsınız. Ah, mis gibi şey. Bu da göçebe. Ee, hanın muhafızı yok sadece. Ondan nasıl alacaksın zaten. Birinciye veriyorlar. Ee, bu yakın ağırlıklı arkadaşlar. Göçebe seti. Tüm birlikler için artı on beş falan veriyor işte. Ee, artı otuz veriyor. Menzili güçlendiriyor bu. Zaten bu hani bu doksanın üstünde ama doksan oluyor zaten otomatik olarak. Bunda da e, kale lordunun avlusundaki saldırıcıların savaş gücünü yüzde yirmi arttırıyor avluda. Bu da dediğim gibi normal gerçek oyuncu ya da kargada, yabancıda vesaire işe yarıyor. Göçebe, samuray gibi kamplarda işe yaramaz. Ee, şöyle takip edelim şunu. Kaç dakika oldu? <clears throat> sekiz dakikaya yaklaşıyor. O yüzden bakayım ne kadar kalmış. Bir durduralım. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, kaydı tekrardan başlattım. Şu sesi biraz kısalım. Baktım biraz cızırtı vardı galiba. Ee, şimdi bakın ilk saldırı giriyor. Ardından ne kadar var? Bir dakika falan var. Bayağı bir zaman var. Hani ben videoda olduğum için kaçırmak istemedim. Biraz şey tuttum. Tutmuşum. Hani komutanlarınız falan bayağı varsa ya da iki dalga yerine üç dalgalık gidecek şekilde bir samuray çıkarsa üç dalga gidin, daha çok yararınız olacak. Şimdi, e, işte seri bir şekilde arkadaşlar. Tabii şu an seriye gerek yok. Daha bir dakikası var. E, süre geçle bunu bitiriyoruz. Şu şekilde. Dilim sürüştü. Neyse işte ondan. Bakın kaç kayıp? yirmi dokuz kayıp. Bunu da avluda vermişiz on beşini. Ee, tabii bu asker tipine göre de bağlı. Çünkü bunun, e, ölüm korkusu yüzde altmış iki, yüz altmış iki menzili var. Şeyler falan vesaire artı, artı seksen iki menzil var bakın.
şimdi üç dalgadan girmiş olsaydık ve burada ee, ya işte şu şekilde aletler vesaire olmasaydı o gösterdiğim çivi atıcı falan kolay bir şekilde girseydik avluda daha az kayıp verecektik. Çünkü artı otuz da üç dalgadan girince veriyor. Yani ne demek oluyor? elli dört artı otuz seksen dört mi oluyor? seksen dört oluyor aynen. O şekilde bir şeyle gireceksiniz. Bakın saldırı tekrar girdi. Çat. O sırada tabi şu ekipmanları biraz eritelim. Bakın bunda kırk bir kayıp verdik. Neden? Avluda kaybettik. Niye olduğunu hiç bilmiyorum ama avlu gücünden dolayıydı büyük ihtimal. Aynen bakın kırk dört avlu gücü var. Bu kırk dört, bu elli dört, yani o yüzde onluk dilimin farkı. İkinci sal-, üçüncü saldırımız da girdi. Bakın bunda da tekrar az daha az kayıp on üç. Bunun elli çünkü şeyi, avlusu. Şimdi bu şekilde arkadaşlar seri seri vurabilirsiniz. Ee, işte bu şekilde. Seri seri vurun. Güzel güzel kasın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi vurmalar, iyi oyunlar.